Arkadaşlar selam. Bakara suresinin 111. ayetinden devam ediyoruz meal yapmaya. Ve kalu dediler ki len yedhulel cennete, cennete girmeyecek, asla girmeyecek. İlle men kâne huden ev nasara. Yahudi ve Hristiyanlar dışında kimse cennete girmeyecek dediler. Yani Yahudilerden başka kimse cennete girmeyecek, Hristiyanlar da Hristiyanlardan başka kimse cennete girmeyecek dediler. Yazalım. Cennete Yahudi, şöyle diyelim, Yahudiler ve Hristiyanlar dışında kimse girmeyecek dediler. Tilke, o emeniyyuhum, onların boş kuruntuları, boş sözleridir, boş düşünceleridir. Emeni kelimesi daha çok Türkçe'ye kuruntu olarak çevriliyor ama boş düşünce, altı doldurulamayan boş bir iddia gibi bir anlama da hamledilebilir bu. Evet, şöyle diyelim. Evet. O onların kuruntusudur. Ya da o yerine bu diyelim. Evet, tilke daha çok yani o anlamına belki hamletmemiz daha doğru dil açısından ama Türkçe çeviri açısından bu şeklinde onu çevirmek daha doğru. Kul hatu burhanekum. Kul de ki hatu getirin. Burhanekum delilinizi getirin. Burhan delil demek, yani kesin delil anlamına geliyor. İn kuntum sadikin, yani doğruysanız, bu iddianızda doğruysanız. De ki, yani peygamberimize öyle denmesi isteniyor Yahudi ve Hristiyanlara. De ki doğruysanız Hatta bunu parantez içerisinde iddianızda diyebiliriz. İddianızda doğruysanız, de ki iddianızda doğruysanız delilinizi getirin. Evet, de ki iddianızda doğruysanız delilinizi getirin. Bele. Evet, şimdi 112. ayet. Bele, evet demek ama olumsuz sorularda aslında olumlu cevap vermek için kullanılan bir evet ifadesi. Şöyle diyelim. Evet, evet. Men esleme vechehu lillah. Kim yüzünü, veç yüz demek ama burada öz, kişinin kendi benliği anlamında kullanıldığı anlaşılıyor. Men esleme vechehu lillah. Evet, kim özünü yani kendi benliğini, kim özünü Allah'a bağlarsa, esleme bağlamak demek. Yani İslam aslında bağlılık anlamında kullanılan bir kavramdır Kur'an-ı Kerim'de. Yani Allah'a bağlılığın esasını oluşturan, Allah'a bağlılığı ifade eden dinin adıdır zaten İslam. Dolayısıyla burada da esleme ifadesi bu bağlılığı ifade ediyor. Kim özünü Allah'a bağlarsa ve huve muhsinun, yani iyiliksever olarak, öyle diyelim. Ehsene yuhsinu, iyilik yapmak, muhsinun iyilik yapan anlamına geliyor. Evet, kim iyiliksever, kim iyilik yapan biri olarak diyelim. Öyle diyelim. Böyle daha doğru. Oradaki kurgu açısından gerekirse bunu düzeltiriz. Kim iyilik yapan biri olarak özünü Allah'a bağlarsa felehu ecruhu inde rabbihi. Onun ücreti Rabbinin yanındadır veya katındadır da diyebiliriz. Bu ifadeleri şunu ayırmamız lazım, onun ücreti. Bu ifadelerde bir tutarlılık gözetmek iyi olur elbette. Dolayısıyla onun yanında, burada inde yanında, hani katında şeklinde de çevrilebiliyor. Ama bu mealde ben yanında demeyi tercih ediyorum. Daha önce eğer bu ifade katında da dediysem onları da yanında şeklinde çevirmeye çalışacağım. Kim Allah'a, evet kim iyilik yapan biri olarak özünü Allah'a bağlarsa onun ücreti Rabbinin yanındadır. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Evet, şöyle diyelim, böylelerine yani onlara aslında ya da onlara korku yoktur, korku yoktur. Ve lâhum yahzanun ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ve onlar üzülmeyeceklerdir. Evet. 113. Ve kâletil yahudu, Yahudiler dediler ki, leysetin nasara ala şey. Hristiyanlar bir şey üzerinde değiller. Yani onların tuttukları yol yol değil. Doğru bir yol takip etmiyorlar dediler. Evet, yazalım. Yahudiler, Hristiyanlar doğru bir yol üzerinde değiller ya da değildirler. Değildirler dediler. Dediler diyelim. Ve kâletin nasara, Hristiyanlar da dedi, leysetil yahudu ale şey. Yahudiler doğru bir yol üzerinde değiller dediler. Ve hum yetlûnel kitab. Ve onlar kitabı okudukları halde. Yani burada kitabı okudukları halde her iki taifeye de gider aslında. Yani hem Yahudilere hem de Hristiyanlara dönen bir ifade olarak bunu değerlendirmek mümkün. O halde şöyle revize edebiliriz bu ifademizi. Kitabı, yani Yahudiler Tevrat'ı, Hristiyanlar da İncil'i okudukları halde demek bu tabi. Kitabı okudukları halde Yahudiler, Hristiyanlar doğru bir yol üzerinde değildirler. Hristiyanlar da diyelim, Hristiyanlar da da Yahudiler doğru bir yol üzerinde değildirler dediler. Evet, bu şekilde oldu. Kezalike, aynen böyle, kâlellezîne lâ ya'lemûne, bilmeyen kişiler de aynen böyle dediler. Misle kavlihim, yani onların söylediği söz gibi söz söylediler. Yani burada ellezîne lâ ya'lemûne, yani burada kastedilen müşrikler, yani Yahudi ve Hristiyanlar dışındaki diğer müşrikler de şöyle demiş oluyorlar aslında. Yani bu Müslümanlar da, Muhammed'i takip eden bu insanlar, bu Müslümanlar da doğru bir yol üzerinde değildir dediler. Şöyle ifade edelim. Bilmeyen kimseler de, yani burada bilmeyen kimselerden kasıt müşrikler, bilmeyen kimseler de onların sözlerine benzer, nasıl desek bunu <clears throat> bilmeyen kimseler de onların sözlerine benzer söz söylediler diyelim. Benzer söz söylediler. Sedid Kur'an mealinde ne demişim ona bir bakmak istiyorum. Evet, gerçeği bilmeyenler, yani bakın burada gerçeği bilmeyenlerden kasıt da yani müşrikler, burada dipnotta bunu ifade etmişim. Gerçeği bilmeyenler de onların sözlerinin aynısını Müslümanlar için söylediler. Evet, aynısını demişim. Evet. Evet, onların sözlerine şöyle diyelim, bilmeyen kimseler de onların sözlerine, bunu tırnak içinde vermeye gerek yok. Bilmeyen kimseler de onların sözlerine benzer sözü diyelim.
Müslümanlar için burada da parantez içerisinde düşelim notumuzu, Müslümanlar için söylediler. Evet, böyle ifade edebiliriz şimdilik. Fallahu yahkumu, Allah hükmedecektir, hüküm verecektir. Beynehum, onlar arasında, yevmel kıyame, diriliş gününde. Evet. Fîme kânû fîhî yehtelifûn, yani ihtilaf ettikleri, görüş ayrılığına düştükleri şeylerde Allah diriliş gününde onlar hakkında karar verecektir. Şöyle yazalım. Allah diriliş gününde. Bakınız, dikkat ederseniz arkadaşlar, yevmel kıyame, yevmel kıyame ifadesini diriliş günü olarak çevirdim. Bütün mealler bu ifadeyi kıyamet günü olarak çeviriyorlar. Daha önce ben bununla ilgili bir izah yapmıştım. Türkçe'de kıyamet günü kozmik düzenin, evrenin sonunu ifade eden bir tabirdir. Yani kainatın bozulması, kozmik düzenin son bulması anlamında kullanılıyor. Oysa Kur'an-ı Kerim'de yevmul kıyame, yani kıyamet günü ifadesi diriliş günü anlamında kullanılır. Diyanet İslam Ansiklopedisinde bile bu yanlış yazılmıştır bu madde. Buna da burada işaret ediyorum. Gerçi Sedid.com.tr'de yazdığım Kur'an'da kıyamet ve saat kavramları isimli yazıda, makalede ben buna değindim zaten. Dolayısıyla o makaleye de bakmanızı ben tavsiye ediyorum. Evet, Allah diriliş gününde ayrılığa düştükleri hususlarda ya da hususta diyelim ya da hususlarda, bir tane husus yok ki, bir tane konu yok. Allah diriliş gününde ayrılığa düştükleri hususlarda onlar arasında hüküm verecektir. Evet, böylece 113. ayeti de bitirmiş olduk. Şimdi yaptığımız bu meali bir kontrol edelim arkadaşlar. <clears throat> وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا اَوْ نَصَارَى.
Cennete Yahudi ve Hristiyanlar dışında kimse girmeyecek. Ha şöyle şuraya asla eklememiz lazım arkadaşlar. Asla kimse girmeyecek dediler. Neden asla diyoruz? Şuradaki len sadece gelecekle ilgili bir olumsuzluğu belirtmek için değil, aynı zamanda o olumsuzlukla ilgili vurguyu da içeren bir edattır. Her ne kadar İbn Hişam bu böyle bir vurgunun bu lende olmadığını ifade etse de kesinlikle bu doğru değil. Bu len edatı yani asla vurgusunu, ifadesini, anlamını içeren bir olumsuz edattır. Gelecek zaman kipi, gelecek zaman fiili önünde kullanılan bir olumsuzlama edatıdır len. Evet, cennete Yahudiler ve Hristiyanlar dışında asla kimse girmeyecek dediler. Tilke emaniyuhum. Bu onların kuruntusudur. Kul hatu burhanekum in kuntum sadikin. De ki iddianızda doğruysanız delilinizi getirin. Bele men esleme vechehu lillah ve huve muhsinun felehu ecruhu inde rabbihi ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Evet, kim iyilik yapan biri olarak özünü Allah'a bağlarsa onun ücreti Rabbinin katındadır. Rabbinin yanındadır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Evet. Ve kâletil yehudu leysetin nasara ala şey. Ve kâletin nasara leysetil yehudu ala şey ve hum yetlûnel kitab. Kitabı okudukları halde Yahudiler, Hristiyanlar doğru bir yol üzerinde değildirler. Hristiyanlar da Yahudiler, bunu büyük harfle yazmamız lazım. Yahudiler doğru bir yol üzerinde değildirler dediler. Kezalike kâlellezîne lâ ya'lemûne misle kavlihim. Bilmeyen kimseler de onların sözlerine benzer sözü Müslümanlar için söylediler. Evet. Fallahu yahkumu beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Allah, şuraya bir virgül koyalım. Allah diriliş gününde ayrılığa düştükleri hususlarda onlar arasında hüküm verecektir. Evet, İyi görünüyor bu tercüme. Arkadaşlar dikkat ederseniz mümkün mertebe ayetlerin anlaşılır, açık, net ve pürüzsüz ifadelerle ortaya konmasına gayret ediyorum. Yani insanlar meal okudukları zaman orijinal metindeki o saflığı, o duruluğu, o güzelliği, o anlaşılırlığı mealde de insanlar görebilsinler diye gayret ediyorum. İnşallah Allah bu yolda bizleri muvaffak kılar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.